Sinan Bey, geçen ben arkadaşım Ali ile görüştüm. Üniversiteden arkadaşım. Hangi Ali? Üniversiteden. Sabuncu mu? Sabuncu Ali ya işte. Ankaralı Ali. Ali. He, Ankaralı Ali. He. Ankaralı değil, Ankaralı Ali. Ee, bu tabii... Ne yapıyor, iyi mi? İyi, iyi. Selam da söyledi sizi. Fındık alır mısın? Yok, teşekkür ederim. Neden? İ i̇stemiyorum, canım istemiyoruz. Sen bilirsin. Onun bir derdi var. Arkadaşları sürekli eski sevgilisiyle arkadaş kaldığı için bunu eleştiriyorlar. Ben de dedim ki sonuna kadar haklısın insan eski sevgilisiyle arkadaş kalır. Ne? Tabii. Eski sevgilinle arkadaş mı kalacağını söylüyorsun? Tabii kalabilir. Eski sevgilinle. Evet eski Sev. sevgilinle. Tabii ben. Arkadaş kalacağını söylüyorsun. Tabii kalırım. Eski sevgilinle. Evet eski Sev. sevgilim. ben. Arkadaş kalacağım. Arkadaş tabii. Eski tabi... sevgilinle. Evet Nasıl es... kalacağım. Nasıl kalacağım? Normal, normal kalacağım işte arkadaş kalacağım. Nasıl kalacağım? kalacağım. Sevgi saygı çerçevesinde ilişki. Evet. Arkadaşça yürütmeye devam edeceğim. Eski sevgiliden falan arkadaş olmaz arkadaş. Neden olmaz? Ben sana açıkça söyleyeyim, madem sen onu arkadaş olarak seviyordun, niye sevgili oldun? Madem sevgili olarak seviyordun, nasıl arkadaş olacaksın? Ya arkadaş... Hadi sevgiliyken sevgin bitti, nasıl sevgiliden arkadaşa döndüreceksin? Yani Allah bullak konular, anladın mı? Bunları anlatmak mümkün değil. Şimdi senin sevgilin var diyelim. Var. Var değil mi? 12 numara Necla. Hayır benim var diyelim karım var, eşim var. Hadi. Nerede karım var, eşim var? var eşim var. Her gün sevgilim eşim. Çıkıyorsun 12 numaraya. Sinan Bey benim eşim var. Çıkıyor musun, çıkmıyor musun? Çıkmıyorum ben oraya. 12 numaraya. Ç çıkmıyorum. Ne Allah Allah kork lan. Çıkmıyorum ben ne alakası var? Yeter be artık. Burada yok böyle olur mu yok böyle olur mu? Kadın erkek ilişkisinde aşk biter arkadaşlık kalır Sinan Bey. Saçma sapan konuşuyorsunuz. Vah vah. Ne alakası var? Siz olamıyorsanız sizin kendi probleminiz o. Gidin doktora tedavi olun. Necla Necla. Ne, ne, ne. Arkadaş kalmadı eski sevgili. E, e, böyle konuşmakla tartışma olmaz. Yeter <laughs> be çık dışarı. Çık <laughs> dışarı. Adama bak ya. Seni arkadaşlarından bir tanesini öpüşmüşlüğü sevişmişliğin var mı? Ee, yok. Yok değil mi? Ee, evet. Eski sevgilin senin arkadaşın olduğu zaman artık arkadaşların arasında bir tane de öpüşüp seviştiğin olacak. Ne ee, olabilir olsun. Ya, ne ya, Olsun ne olacak ki? Bir kere canın sürekli onu hayal ediyor. Onu gördüğün zaman bir kere sen onu artık yaşamışsın ya. Ee, yaşadık bitti. Yaşamış yan artık yana gelecek. İki kadın ürün ben Gene yaşayacak. Niye hiç geçince yaşayayım ben? Peki bir dakika sen ayrıldın sevgili oldun. Bir dakika ayrıldın sevgili oldun değil mi? Evet. Senin ayrıldığın sevgilinin arkadaşın oldu ya senin. Evet. Ben çıktım. çık. Sevgili oldum ondan. E çıkın canım Allah'ımı üst etsin. E şimdi o senin arkadaşın mı hala? E arkadaşım tabi. Yok ya. E tabii tabi arkadaşım. Ben, ben, ben. Sevgili ben olmayı, senden görüştüm ben. Ben senden görüştük ben. Ben senden görüştüm ben. O sizin bağnazlığınız olur. Öyle saçma şey olur mu o lan? Sizin ne Allah Allah. Bir eski sevgilisiyle kız görüşemez arkadaşım. Ben Olmaz. Görüşelim. Ben görüşüm hanım. Bir kere da. bırak sen kadın Benim erkeği bırak. Olsun, sevgimle Bak, bir dakika. Bir, bir dakika, bir dakika. Bir Ya. <laughs> bir kere sen şunu öğreneceksin. Kadınla erkek arkadaş olamaz. Ya benim bir sürü bir sürü kadın arkadaşım var. Ya bunlar iki elmanın birbirini tamamlayan bütünleri değil mi? Kadınla erkek. Ola, olabilir evet. Yani fizyolojik olarak da öyle yaratılmamış mı? Bir tamam. tamamlama söz konusu değil mi? Tamam. Birinde eksik birinde fazla yok mu? Var. Var mı yok mu? E var. He? Nasıl arkadaş olacaksın? Bir tanesiyle sevgili olacaksın, diğerlerinin arkasında. Ya canım o tam bütünü tamamlamayı tercih ederse? O zaman manyak olursun. Olur mu öyle manyak? Kadın erkeğin arasında böyle bir şey olur. Ben git bakalım eski sevgililerinin birinin omuzuna kafasını koy da kafanı. E, anlaşamıyorum diye iki kızım gözyaşı dök bakalım ne oluyor. Üzülüyorum. Dudaklarına yapışmazsa ben de topum. Niye <laughs> yapışsın? Senin o kadın dudaklarına yapışmazsa o aşağılık kadın 12 numarada kenarda senin dudaklarına yapışmazsa ben de her şey var bir Necda sakın konuşmayın burada fındık fındık yiyorsunuz zaten sen Necda Hanım sen Necda Hanım çıkıyorsun çıkmıyorum ben Necda sevgilin mi o senin arkadaşın mı komşum eşin ne eşin karım eşin sevgilin mi arkadaşın sevgilin mi hem arkadaşım hem sevgilin öbürü ne saçma zaman karım sinabaya saçma zaman buradan senin karın adı neydi sevim sevim sana buradan güzel kardeşim bacım sana buradan i̇nanma, yapıyorum. Sevim inanma. Bu senin kocan. Bu manyak biliyorsun. 12 numaradaki Necla. Yakın kalmak için yapıyor. Arabaların evet. içinde Aha. yakaladım. Tarzan olur mu? Neyse, Kadın bir, bir anda vites topuzunun altına girdi. Adam da bu ışıklarını yakışıyor. Ve gittiler. Sevim inanma. İyi dinle Sevim. Bunu yiyince ama Sinan Bey biraz susun. Benim özelimle konuşuyorsunuz sürekli Mecna Mecna karıma buradan konuşuyorsunuz alakasız bir ortama dönüştü burası. Ne oldu ya? Gururu mu? Gururu mu? Rencil ne Gurur mu? Tabi gurur. Mu? gurur, mu? gurur. Tabii gurur. <laughs> sen bana gurur dersen, sen bana gurur dersen, ben sana Viyana kuşatması derim. Ben sana Don Malakan derim. Ortalık yerde gururdan bahsedilen insanların geçmişlerinde gir bakalım Mehmet Ali'nin kapısında kaç gün yatmış. Gir bakalım Cem Özer beni sahneye çıkarttı ya. Nasıl bağırmış? Gülünü inkar eden bu gülünü bulamaz. Benim bu ülkemde bu ışığın çalışıp yarı beline kadar kara gömülü öğrencileri senin gözünü önünde okula Türkiye hatırlatırım. <laughs> Bana gururdan bahsetme. Ah insanoğlu ah. Bana gurur anlatma. Ben sana başka şeyler söylerim. Ben sana bir buçuk şinit söylerim bir buçuk kıyma alıp Onları orada kesin. Yaz kış demeden döner ocağının başında alnını teriyle döner kesin dönerci <laughs> Bana bunları konuşma. Gururmuş. Hadi oradan. Hadi oradan. Gönder o zaman karını da. Hadi oradan. Kalk lan. Hadi girin. Kırt kafayı girin. Özür dilerim. Kendinize Kırtın. gelin. Kırtın. Kırtın. Lan, lan Oğlum, şu Mehmet Ali'nin oradan bir darbuka çalın da gelin çalsın bakma. <laughs> bir darbuka çalın gelin Mehmet Ali'nin oradan bir darbuka çalsın da oynayalım burada. Gel oğlum. Gel oğlum otur. Hoş geldin çocuğum. Çal kafana göre oyna, bir şeyler de oynayalım yavrum. Kalk git! Kalk Gel buraya! Kadın erkekle arkadaş olmaz. Olmaz. Olmaz! Olmaz. Eskili eski sevgiliden de arkadaş olmaz. Kanıtladım. 12 numaradaki Necda'ya da... ...hanımına söylerim. Onu karıştırmayın. Onu karıştırmayın ama... Tamam kanıtladınız, tamam, ikna ettiniz beni Sinan Bey. Sen bana ikna edersen... Derim. Ben sana Almanya derim, Hollanda derim. Hollanda gün geçtikçe bir metre yılda suya gömülen kentin insanını düşün. Onların hayalleri vardı. Onların bilmem vardı. Sana savaşacağım. Kalk <laughs> yürü, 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 yürü git lan.